Arkadaşlar merhaba. Cengiz Selim'e bir sürprizim var. Bakın arkadaşlar, gökkuşağı en sevdiği dondurma. Cengiz Selim gel oğlum.
Anne, anne.
Aa, bu ne? Şaşırmadın ya, sen biliyor muydun?
Anne bak anne. Anne bak.
O ne oğlum?
Kuş.
Sen biliyor muydun sana gökkuşağı sürprizim olduğunu?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya, bu nedir ya? Arkadaşlar Cengiz Selim'in en sevdiği dondurma, şu an çok heyecanlı.
Kim almış? Kim almış?
Kim almış anneciğim? Betül mü? Betül mü almış bilemem. Bence Betül almamış. Başka biri almış bunu.
Fatih.
Fatih amcası almış arkadaşlar. Evet. İşte arkadaşlar gökkuşağı dondurma. Cengiz Selim'in en sevdiği dondurma. Hadi ye bakalım anneciğim.
Annem bu şamak gibi.
Buz parmak gibi ama o buz parmak değil. O gökkuşağı. Buz parmak sadece limonlu ve sarı. Bu rengarenk. Harika.
Anne bu şamak nerede?
Harika harika harika.
Bu şamak nerede?
Efendim?
Bu şamak.
Buz parmaklı dondurmaydı anneciğim.
Bu limon anne.
Evet oğlum. Aferin benim oğluma.
Anne.
Ne yapıyorsun anneciğim dondurma yerken? Şimdi neler yapıyorsun? Anneciğim ne oldu? Cengiz, küstün mü?
Anne bırakın.
Şeyleri takalım mı? Bak ben sana kuş sürprizi de getirdim. Kuşları yerine takalım mı oğlum? Aa, sen nerede oturuyorsun ya? Aa, sen bebek mi oldun? Kardeşinin pusetinde oturuyormuş Cengiz Selim arkadaşlar. Aa, sen bebek mi oldun? Hadi ben sana e yaptırayım. E oğluma, e, e, e.
Nam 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 nam.
E bebeğime, e.
Bu şamak nerede?
He?
Bu şamak.
Buz parmak limonlu sarı bir dondurmaydı anneciğim. Aa, hoşuna gitti mi?
Anne arkadaşlara söyle bu şamak.
Arkadaşlar buz parmağı da Cengiz Selim çok seviyor. Buz parmak sarı bir dondurma. Limonlu ama bütün arkadaşlarım biliyordur bence buz parmağın ne olduğunu. Gökkuşağını da biliyordur. Herkes biliyordur oğlum. Ya. Nasıl yiyorsun ya? Beğendin mi anneciğim? Ama hava çok soğuk ya. Sen nasıl yiyebiliyorsun onu ya?
Anne.
Ay ne kadar da leziz.
Anne. Ama. Anne.
Efendim anneciğim?
Ama bu şamakı sana izlemem ki. O da ormaya yiyelim.
Buz parmak yok ki evde anneciğim. Bulamıyoruz anneciğim, buz parmağı bulamıyoruz hiçbir yerde.
Nereden?
Hiçbir yerden bulamıyoruz. Ya anladın mı? Arkadaşlar bir videomuzu daha kapatıyoruz. Biz daha sonraki videoda görüşmek üzere.
Yok. Anne yok olmaz.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Anne oyuncaklarla oynayacağım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Anne.
Bye bye.
Anne. Oyuncaklarla oynayacağım.
Anneciğim artık kapatalım yeter.